TÜİK'in enflasyon oranı açıklamasının ardından emekli maaşına yapılan zam oranı da açıklandı. Buna göre emekli maaşı 15.74 oranında bir zam aldı. Peki emekli yapılan bu zam hakkında ne düşünüyor? Gelin hep beraber bakalım.
Valla bu zam falan değil. İşçi, emekli, oyalama taktiği, başka bir şey değil. Yani bununla kimse geçinemez. Kimse bununla ihtiyaçlarını karşılayamaz. Kendileri yılbaşından önce %40, %50 zam yaptılar her şeye. Enflasyonu kendileri yükseltiyor. Suçu emekliye, çalışana atıyor.
Peki emekli maaşı sizce ne kadar olmalıydı o zaman?
Yani bu ülkede bir emekli maaşının, yani bir insan gibi yaşayabilir bir emeklinin 55 milyon alması, 55 bin lira alması lazım.
Zam yaptıklarını sanıyorlar, bizi kandırıyorlar. Zam falan yapmadılar. Bizi, emeklileri, emekçileri daha da aşağı yoksulluğa, sefalete mahkum ettiler. Ölümü reva görüyorlar bize aslında. Yaşam hakkı da tanımıyorlar böylece. Çünkü yani emekliler yıllarca iş yerlerinde çalışarak, kamuda, özelde çalışarak ürettiler. Üretimlerinin karşılığında çalışırken vergilerini ödediler. Bugün istedikleri şey çalışırken ödedikleri vergilerdir aslında. Vergilerin karşılığında insanca yaşayabileceği bir maaş, ücret istiyor. Bunu bile zaten reva çok görüyorlar da. Dolayısıyla yani onlar zam yapmıyor. Bu konuda net söyleyeyim. Onlar sadece işte kendilerince böyle koca bir kazandan çay kaşığı kadar balı alıyorlar, onu da damlatıyorlar.
Şunu söylemek gerekirse emekliler 2004 yılında emekliler yılı diye söyledi Cumhurbaşkanımız ama maalesef o zaman 2005 yılı da ne olacaktı? Emeklilerin ölüm yıl dönümü olur. Tabii ki bu TÜİK'in açıkladığı bu 11.54 zamda 16 bin emeklinin yanında diğerleri tamam işçilere, Bağkurlara fazla veriyoruz. Biz de ayırmıyoruz, onlar da emeklidir. Ama bu Türkiye'de emekli sayısını düşünecek olursam bir sendikası hükümeti yerinden öğretir. Eğer şimdiki hükümete sarı kart gösterirse bundan sonraki yapılacak seçimlerde hükümete gitmesi gerekir.
Aslında emeklinin 2024'te kurtuluş diyordu ya. Aslında mezarda kurtuluş, anladın mı? Mezarda emekli, yani mükafat olarak mezarda. Çünkü şu andaki inanması eskiden emekli askeri ücretin üstündeydi bütün emeklilerin. Hatta 2010'da da üstündeydi. Yani 2012'den sonra yavaş yavaş asgari ücret altına geldi emeklilik. Onun için buradan da yani emeklilerin örgütlü olması lazım.